Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Nasıl bir uygulamayı bedavaya veya premium, mesela Car Parking 3D mesela simülatör oyunlarını. Bazı oyunlar olmuyor arkadaşlar orada. İsterseniz o oyunları Chrome'dan değil de APK değil de Play Store'dan yani şu uygulamadan indirebilirsiniz. Şuradakinden. Yani şu. Bu uygulamadan indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim konuya. Nasıl bedava uygulama indirebiliriz? Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome'a girdik. Happy iki tane P, bir tane Y. Sonra mod. İndir diyoruz. Happy Mod indir. Happy Mod up. İlk çıkana tıklıyoruz. Tabi benimki yüklenmediği için 2 dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Girdim. İlk çıkana tıkladıktan sonra indirmek diyorsunuz. Sonra bir daha tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar, dosya indirilsin mi? Genelde siz bu dosya zararlı olabilir diyor. Siz yükleyin bu uygulamayı, sonra geri silin, bilgi telefonunuza zarar verebilir. Yani öyle yapın. Yani yapmayın, yani telefonunuzda tutmayın. Yükleyin, sonra silin arkadaşlar. Dosya indirildi. Açıyorum. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ha bak, yüklendi. Sizde yüklenemeyebilir arkadaşlar. Happy Mod giriyorsunuz arkadaşlar.
That's why monkeys are as smart as humans.
Evet, izin ver diyorsunuz.
The pieces of wood stuck to her arm to test the monkey. And the monkey's reaction will surprise you because the monkey easily cleaned the pieces of wood off the woman's arm. Then the woman
Arkadaşlar burada Roblox bile yükleyebiliyorsunuz buradan. Ha bak, Roblox.
them and started eating them.
Ah, Roblox. Tabi VPN'siz oynayamıyorsunuz. Bedavaya değil o da. Al Minecraft beta. Orijinal Minecraft bile var burada. Al. Nerede? Minecraft. Ah. Orijinal Minecraft.
Oğlum bunun emojisi ne oldu? Neyse. Çok önemli değil. Şimdi size örnek bir tane indireyim isterseniz. Ne olsun? Şu olsun. Car Parking. Tamam. İstediğiniz oyunu yükleyin buradan. Parası olursa bir sürü para gelecek. Bana en fazla 1 milyon falan gelecek arkadaşlar. İndir diyorsunuz. İndirin. İndirmeye başla. Ben de reklam çıktı. 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar şimdi yükleniyor. Birazdan geleceğim ben. Evet arkadaşlar. Kura tıklıyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Arkadaşlar siz burada ayarlar deyin. Normalde bu şeylerde, Xiaomi'lerde olmuyor. Yani oluyor Xiaomi'lerde. Bu kaynaktan izin verin deyin. Tehlike. Bak tehlike. Telefon uyarıyor. Tehlike. Yani en bir şey yükleyeceksiniz. APK yükleyeceksiniz. Yani bu uygulamayı indirin. Sonra şey yapın yani. Sonra geri silin yükledikten sonra. Şimdi böyle kuruyoruz. Ben kuruyorum. Yükle deyin. Tamam. Yüklenmiyor ki bu. Ama kardı ya Allah'ım ya. Aha. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbime çok yakışırlar. Az sarılar, vaz sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Ne oluyor? Şuraya bir bakın. Şuraya bir ne olur bir bakın. Şuraya bakın lütfen. Şuraya bakın. Bakın. Şuraya. Ne olur. Ne olur bakın. 1 milyon TL ile başlıyorsunuz oyuna. Ama yani çok harcamayın derim. Kalsın derim. Şimdi bak buradan en sevdiğim araba modelini yapıyorum sizin için. Arabanın modelini yapıyorum şu anda. En sona git. 2000 mi? Alıyorum.
Şimdi boyalar. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Evet. Bu. Şimdi bu. Boyalar. Metalik yok bu. Bu değil lan. Bu. Ana ne oluyor lan? Ha. Tamam. Şimdi buraya geldik. Şimdi geldik en güzel kısmına. Süs Pansiyon'a gidiyoruz arkadaşlar. Yani siz benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Ben en iyi böyle yapıyorum. En sevdiğim böyle. Birazcık ona getiriyorum şunu. Tamam. Kaydediyorum, bu kadar. Aa, bak ama diğer arabayı da yapmanızı tavsiye etmem, güzel olmuyor. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Yani şunu şöyle yapın derim. Bunu. Hem yüksekte kalması iyi. Hem şunu şöyle yapın derim. Neydi o? Bu mu? Evet. Şöyle birazcık çok az. Bir olmasını rica edeceğim sizden. Böyle olsun derim size. Bir de size böyle bir şey göstereceğim. Bunu böyle döndürün. Sonra istediğiniz bir tane şeye girin. Rüzgarlık olur, tavan şamp olur, boyalar olur, jantlar olur, performans olur. Hepsi olur. Performansa giriyorum. Bakın nasıl döndü araba. Neyse. İster bunu alın. Yani turboyu alın. İster bunu alın. Bu daha pahalı, o yüzden bunu alıyorum. Niye mi? 700 müydü? 300 falan basıyor arkadaşlar. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Alın bakın arkadaşlar. İşte araba dediğim böyle olur. Ha bir de far. Nerede far? Far. İsterseniz bunu kırmızı mı yapıyorsun? İstersen gel bunu kırmızı yap. İstersen gel bunu yeşil yap. İstersen bunu turkuaz yap. İstersen bunu mavi yap. Lacivert yap. İstersen en güzeli. En güzeli. Nerede? Yok, bu da değil. Şuydu galiba. En güzeli bu arkadaşlar. Yani bu renk için en güzeli bu. Benden söylemesi. Aman diyeyim, bak bunu arkadaşlarınıza söylemeyin arkadaşlar. Bütün havanız kaçar, söyleyeyim size. Böyle miydi ya?
Ha, tam bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İster paranızı tüketin, ister tüketmeyin. Ama aman diyeyim. Bunu şey yapmayın. Arkadaşlarınıza söylemeyin. Ha bak, hava atmak için söylemeyin. Ama hava atmamak istiyorsanız söyleyin. Arkadaşınız da yani parası olmasını istiyorsa söyleyin. Ne olsun? Pro zengin. Pro zengin olsun. Başka bir şey yok. Yani illaki pro zengin İbrahim mi olmalı? Zengin. Gin. İbrahim. İbrahim yazmayacağım. Ad soyad. Bak buraya mesela belki yazma şansım olur. Dur. Pro zengin İbrahim. Dur. Zengin İbrahim. Tamam, bu kadar. Ha bak aman diyeyim. Arkadaşlarınıza bakmak bir daha söylüyorum. Evet, gıcık kaptınız ama neyse. Teker offset. Bunu yaptık değil mi? Hı, bunu yaptık. Bak arabayı rüzgarlık. Rüzgarlık çok önemli arkadaşlar. İster son model alın, ister bir model falan alın. İster eski alın, ister almayın. Ne diyeyim. Arkadaşlar başka diyeceğim bir şey yok. Bir hafta sonra görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. 2 dakika geliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.